Çalışma alanında sadece satışta değil, maddi ve manevi haz var. Maddi haz burada inanılmaz. Manevi haz da şöyle söyleyeyim. Ben 3 aydır çalışıyorum. Şirketin böyle bir projesinde sizlere şirketi anlatıyorum. Manevi haz da bence bu.
Benim için kariyer önemliydi ama Pronet'te çalışmaya başladıktan sonra ikisi eşit ilerliyor. Çünkü çok güzel paralar da kazanabiliyorum, çok iyi bir kariyer hedefim de var.
Satışçı olarak kariyer daha önemli diyebilirim. Ama kariyerin yanı sıra kazandığınız kadarı, yani hak ettiğiniz kadarını alamıyorsanız kariyerin de bir önemi kalmıyor. Çünkü herkes burada maddi durumu için çalışmak ister ve emek verdiğinin karşılığını almak ister. Emeğimizin karşılığını almadığımız sürece kariyerin de bir önemi kalmıyor. Pronet'te biz tamamen bunu sağlayabiliyoruz. Yani hak ettiğimizin kadarını hem kariyer olarak hem maddi olarak net bir şekilde alabiliyoruz.
Kariyer de çok önemli fakat Pronet'te kariyerinizde ilerlerken aynı zamanda kazancınızı da arttırabileceğiniz bir yer.